Bu iki şiş kebapla birlikte, tantuni ile birlikte nedir abi bunun fiyatı?
Evet efendim. Şu anda 35 lira.
35 lira.
Evet efendim.
Ortalama 200 grama yakın et var bunda.
Evet efendim. Doğrudur.
Vallahi süper. Herkese merhabalar. Neredeyiz? Samandağ'dayız. Samandağ'da çarşıda çok farklı bir mekana getirdik sizi. Burada sadece Samandağ'a özgü bir kebap çeşidi var. Yani başka yerde yine bulamayacağınız bir lezzeti size göstermek istiyorum. Kıyma kebabının yanına tantuni döşüyor ustamız böyle. Ekmekleri çıtır çıtır yapıyor. Tam sevdiğim mekan, tam benlik. Samandağ çarşıda dedim. Ben konumu da aşağı bırakacağım. Hadi geçelim bakalım. Fikret Ustam kolay gelsin.
Sağ olsun efendim. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Hoş gördük.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Çok şükür. Kokuları duyduk. Daha iyi olduk. Seninle tanıştık.
Hoş geldiniz efendim.
Daha iyi olduk. Sağ olasın.
Ahlan sahlan.
Abi şimdi böyle dürümler var. Burada tantuni var.
Evet efendim.
Böyle kıymayla yani kebapla tantuniyi karıştırıyorsun dediler.
Evet efendim. Karıştırıyoruz.
Tantunili kebap. Vallahi bir heyecana düştük geldik. Şöyle göstereyim ki kıymayı da.
Yarım.
Şimdi orada kızaran ekmekler var. Bir de bittikten sonra kızartıyorsun ekmeği, böyle çıtır çıtır oluyor.
Evet efendim. Tabii ki. Evet efendim. Bunlar tantuni, sade tantuni bunlar efendim.
Gerçekten. Tantuni. Biz karışık bir şey isteyelim.
Evet.
Nasıl yiyelim abi? Sen nasıl öneriyorsan. Ustayı dinleyelim, lezzeti bulalım.
Vallahi sana yani bizde karışık Adana bir tantuni isteyen çok var.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Bir porsiyon Adana tantunili, doğru mu?
Evet efendim. Çıkar sırada.
Tamam, onu gösterelim abi sana zahmet. Tantuniyi şöyle bir yakın gireyim de vay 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 vay.
Bu ekstra.
Şimdi abi bunlar, bu kıyma dana kıyması tantuni değil mi?
Evet efendim.
Dana kıyması.
Evet. Evet efendim.
Bu da dana etinden kebap. Klasik yani, biz Antakyalılar böyle seviyoruz.
Evet efendim.
Hataylılar diyeyim, pardon, Samandağ'dayız.
Evet.
<laughs> Hataylılar dana eti yiyor.
Evet efendim.
Evet. Şunların renkleri beni öldürecek ya. Vay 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 vay. Abim neresi burası? Yavaş yavaş böyle yeri anlatalım.
Şimdi burası Fikret'in yeri, Fikret Usta'nın yeri.
Fikret Usta'nın yeri nerede burası? Ufak bir tarif.
Hıdırbey Caddesi'nde.
Hıdırbey Caddesi'nde.
Evet efendim.
Pasajda.
Pasajdayız evet. Yeni iş yerinizdeyiz.
Evet. Ha, ben yine konumu koyarım. Açıklamalara konumu koyarım. Kaçtan kaça çalışıyorsun?
Sabah 8'den akşam 8'e kadar.
Sabah 8, akşam 8. Her gün mü buradasın yoksa haftada bir gün izin var mı?
Evet efendim. Pazar günleri kapalıyız.
Pazar günleri. Heh, iyi.
Kapalı evet. Bizim izin günümüz.
Şimdi böyle hafif soslu ekmekler.
Evet.
Şöyle ince lavaşlara kebabı yapıyorsun. Şimdi. Heh, bu şeyden o zaman. Şerbeti gelsin diye böyle yaptın sen şimdi.
Evet. Evet efendim.
Böyle etin kendi suyuyla bunu yağlıyorsun.
Evet.
O koyduğun ne abi bu baharat?
Artık bu pul biber, sumak.
Pul biber. Heh, pul biber, sumak.
Evet.
Karışık.
Onlar orada yanmasın.
Yok. Tamam.
Evet. Şimdi soğan salatası oraya koydu. Soruyor ustamız burada da. İsteğe göre az, fazla, hiç soğan istemiyorum diyebilirsiniz. Böyle biraz salatasından.
Tabii ki. Evet.
Burada ne var? Domates var, maydanoz var, yeşillikler.
Domates. Evet.
Şöyle insanın içini açan bir görüntü.
Hadi koydum. Koydum çekiyor ya.
Çekerim şu maydanozu.
Onlar ikisi acısız.
Bunlar oldu artık. Bunlar sarılacak ve olay bitecek.
Evet.
Bir şey düşecek.
İki şiş kıymayı çektin.
Evet.
Tuzunu verdin. Böyle abi şerbetli.
Evet.
Tantunisinden. Bu nedir abi?
Bu da sos. Bizim yaptığımız sos.
Sos.
Tereyağlı sos. Evet.
Bu domates suyuyla herhalde yapılıyor, değil mi?
Evet ama tereyağlı yani.
Tereyağlı.
Evet.
Çok güzel. Kaynatıyorsun onu böyle.
Tabii.
Samandağ domatesi mi peki?
Evet.
Ya bu Samandağ domatesi ne kadar lezzetli bir şey ya. Değil mi?
Güzel efendim.
Yani dünyada böyle en iyi domatesler sıralaması olsa dereceye girer.
Aman da anda oluyor.
Ustam ellerine sağlık. Son olarak şunu soracağım.
Afiyet olsun efendim. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Bu iki şiş kebapla birlikte, tantuni ile birlikte nedir abi bunun fiyatı?
Evet efendim. Şu anda 35 lira.
35 lira.
Evet efendim.
Ortalama 200 grama yakın et var bunda.
Evet efendim. Doğrudur.
Vallahi süper. Ellerine sağlık. Tadım kısmından devam ediyoruz.
Sağ ol efendim. Hoş geldiniz efendim.
Bunu abi şöyle ikiye de kestin. Hadi bakalım. Evet, geldik en keyifli kısma. Yani şunun kokusu, keşke kokusu da oraya gitse. Gerçekten kokusu da oraya gitse iyi olurdu. Çok fena. Bakalım. Biz ikiye böldürdük. Beraber yiyeceğiz. Azar azar yiyerek. Devam ediyoruz her zamanki gibi. Şöyle yanına biberle, limonla geliyor servisi. Ya şöyle çıtır çıtır ekmek işte böyle tık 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 vurduğumda hani diyorum ya ses gelecek. İşte burada mesela ekmeği fazla kızartır mısın demedim ustama. Normalde böyle iyi kızartıyor. <laughs> Çok da hoşuma gitti bu. Bir önce ucundan bir kıymasından şöyle. Çok güzel gerçekten. Kıyma tantunisi tek başına çok lezzetli. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi içinde zerzevat var. Ne diyoruz? Limonsuz olmaz. Hadi bismillah. Anlamadım ben. Çok çok bir şey anlamadım. Bir tane daha alayım.
Yani sadece tantuni değil, kebabın da pişme derecesi çok iyi. Yani yumuşacık böyle simsiyah kupkuru kebaplardan korkar olduk. Gerçekten korkar olduk. Yani böyle sulu sulu çok iyiymiş ya. Kıyma kebabı yani. Tam istediğim düzeyde pişirmiş gerçekten usta. Şöyle bir de Samandağ biberidir büyük ihtimal. Yanacağız. Yanalım. Bu yemeğe yakışır. Bakalım bir lokma daha. Gerçekten yanıyoruz. <laughs> Samandağ biberinin aroması çok yüksek. En az acısı kadar aroması da çok yüksek yani. Seviyoruz. Ne diyelim. Son bir lokma daha alayım. 35 lira. Ben aşağı konumu da bırakacağım. Yani bunun 35 lira olması gerçekten harika bir şey ya. Yani bedavaya yakın bir fiyat. Şu çıtır ekmeği de cips gibi ben götürürüm birazdan. Bir videonun daha sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çanı da açarsanız böyle harika yemekler ve mekanlar bulduğumda, videolar attığımda size bildirimler gider. Hadi görüşmek üzere.